Ekran başındaki tüm izleyicilerimize Halkın Televizyonu Genç TV ekranlarından merhaba diyoruz. Yine güzel bir günün başlangıcında siz değerli izleyenlerimizle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her hafta olduğu gibi Halkın Televizyonu Genç TV ekranlarında gayrimenkulün gündemini, nabzını burada tutuyoruz değerli izleyenlerimiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tek program Emlak Gündemi. Sizlerle birlikte olmaktan gerçekten kıvanç duyuyoruz değerli izleyenlerimiz. Ve her hafta olduğu gibi sizlere kayıtlı emlak ofislerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bu hafta da çok değerli bir konuğumuz var. Remax, sizlerin de yakından tanıdığı çok değerli bir emlak ofisimiz. Remax Emlak Ofisi Direktörü Sayın Dengiz Kürşat bizlerle stüdyomuzda. Hoş geldiniz Dengiz Bey.
Hoş bulduk Hasan Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sizin gibi pozitif, sizin gibi güler yüzlü, sizin gibi yüksek enerjili bir insanla birlikte olduğum için inanılmaz keyifliyim, mutluyum.
Bugün ben de gerçekten <laughs> evet sizler gibi çok değerli bir dostla birlikte olmaktan ve sizlerin engin bilgilerinden bugün değerli izleyenlerimize pek tabii ki emlak gündeminin amacı gayrimenkul piyasası hakkında doğru bilgileri gündeme getirmek ve doğru bilgileri halkımıza yansıtmak ve aktarabilmektir.
Estağfurullah, estağfurullah. Evet, evet. Harika.
Ama her hafta biz biliyorsunuz şeyleri tanıtıyoruz. Kayıtlı emlak ofisleri. Çünkü biliyorsunuz gerçekten bugünlerde bütün emlak ofislerinin bir dayanışma içerisinde olması gerektiğini. Çünkü piyasada bir sürü elinde çantasını alan emlakçılık işleri yapmaktadır.
Evet.
Dolayısıyla biz de
Ben onlara bohçacılar diyorum Hasan abi.
evet.
Bohçacılar derim.
Yani dolayısıyla bu programda da işte kayıtlı emlakçılarımızı tanıtıyoruz.
Evet,
Çünkü neden? Gerçekten mal alırken kayıtlı emlakçılara gittiğimiz zaman, İçişleri Bakanlığı'na kayıtlı emlakçılara gittiğimiz zaman herhangi bir problemle karşılaşmamızın mümkün olmadığını izah ediyoruz. Ama siz ayaküstü yapan birisinden, hiçbir emlak ofisi olmayan birisinden herhangi bir taşınmaz mal aldığınız zaman bunun sorumluluğunu siz taşıyorsunuz diyoruz insanlara.
evet.
Lütfen mal alacağınız zaman bir emlak danışmanına, sizler gibi değerli insanlara danışılması gerektiğini her zaman ne yapıyoruz?
Estağfurullah.
Savunuyoruz.
Evet,
Evet, Dengiz Bey, öncelikle ofisinizi tanıyalım. Bu Remax tabii bildiğim kadarıyla bütün dünyada zaten bilinen bir şirket, bilinen bir marka.
evet.
Nasıl oldu da Remax'ı Kıbrıs'a getirdiniz? Bunun hakkında bir bilgi alalım bakalım.
Memnuniyetle.
Remax bir Amerikan şirketi, bir Amerikan markası. Yaklaşık 40 yıllık, bugün bu yıl 39. yıl, 2013'te 40. yılına giren bir şirket. Dünyanın en büyük gayrimenkul emlak pazarlama şirketi. 67 değişik ülkede operasyonlarını sürdürüyor. En son Hindistan ve Çin'le birlikte bu rakam daha da artmıştır. 7600'ün üzerinde şu anda aktif ofis var ve remax çatısı altında çalışan da tüm dünyada bütün bu ofislerin içerisinde 130 binin üzerinde gayrimenkul danışmanı var. Tamamıyla global bir marka. Dediğim gibi 40. yılına girmek üzere. Oldukça büyük standartizasyonu tamamlamış, kurumsal kimliğini tamamlamış. Dünyanın neresinde olursanız olun herhangi bir remax ofisinden alacağınız hizmette ufak nüanslar haricinde, bölgesel farklılıklar haricinde çok böyle farklılık göremeyeceğiniz bir sistemler bütünü aslında remax. Biz bunu yaklaşık 10 yıl önce adamıza getirdik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki ilk franchise'dir remax.
Evet, benim de bildiğim kadarıyla franchise olarak siz aldınız bunu zaten.
Evet, ilk franchise, yani genel itibariyle de ilk franchise'dir. Daha önce şube bankaları vesaire vardı ama franchise olarak ilktir. 10. yılımıza girdik. Allah'a şükür Allah utandırmadı. Bugünlere geldik. Dediğim gibi Kıbrıs gayrimenkul sektöründe de belli başlı şekilde ilerliyoruz. Tüm dünyadaki standartların aynısını, eğitimlerin aynısını birebir uygulayarak alıcılarımıza ve satıcılarımıza en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz ülkemizde.
Bu arada tabii emlak danışmanlarınızı da gayrimenkul piyasasında çalışacak, sizlerle birlikte ortak çalışacak danışanları da herhalde eğitimlere tabii tutuyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü
14 değişik eğitimimiz var bizim. Bunların bir kısmı Kıbrıs'ta, bir kısmı İstanbul'da, Türkiye'de, bir kısmı da dış ülkelerde. İlk 3 eğitim mecburidir. İlk 3 eğitim aldıktan sonra da opsiyonel olarak geriye kalan 11 eğitimi de alabilir arkadaşlarımız. İşin güzel tarafı dışa dönüktür. Dünyanın her yerinden en başarılı gayrimenkul danışmanlarından bilgi paylaşımı, bu insanlarla tecrübe paylaşımı yapabilir arkadaşlarımız.
ne kadar güzel.
O şekilde.
Aslında ben emlakçı deniliyor. Her zaman ekran başından şunu izah ediyorum. Emlakçılıktan daha ziyade aslında bizler, sizler, hepimiz bir danışmanız. Çünkü gayrimenkul konusunda bir bilgiye, bir bilgi birikimine, bunun eğitimini alıyorsunuz. Ondan sonra piyasaları çok iyi bir şekilde <clears throat> etüt edebiliyorsunuz eğitimden sonra. Dolayısıyla bir tecrübe oluyor ve bu eğitimleri karşıdaki alıcılarla paylaşıyorsunuz. Ben aslında buna emlakçı demek yerine hep emlak danışmanı demek çok daha doğru olur inancındayım.
Şimdi ilk açılışta söylediğiniz konuyla bunu birleştirecek olursak, emlak almak veya satmak, gayrimenkul almak veya satmak, ben her zaman söylerim, evlilikten sonra verdiğimiz en mühim, en önemli kararlardan biridir.
Değil mi?
Evlenmekten sonra verdiğimiz en önemli karar ev almak veya satmak ise, Buna aracılık eden şahsın da bunu yapacak yetisinin, tecrübesinin, eğitiminin, bağlantılarının olup olmadığını sorgulamamız gerekir. Bizim için bu kadar hayati önem taşıyan bir konuyu ehliyetsiz, bu konuda bilgi birikimi olmayan, hatta çoğu zaman hüsnü niyet sahibi kişiler üzerinden yapmaya çalışırsak çoğunlukla başımıza gelebilecek olan, piyasada da devamlı gördüğümüz maalesef kötü sonuçlardır.
Ve ondan sonra bir bakıyorsunuz senelerce süren mahkeme kapıları, senelerce süren problemler, avukat avukat dolaşıyorsunuz.
Senelerce süren mahkeme kapıları. Şimdi kayıtlı bir emlak şirketinin veya gayrimenkul pazarlama şirketinin ve buna bağlı herhangi bir emlak danışmanının tabiri caizse hata yapma lüksü sıfıra yakındır. Neden? Çünkü ekmeğini bundan kazanan bir şahıs hata yapması halinde elinden lisansının gideceğini bildiği için kılı kırk yararak bir işlem yapar. Bugün kazanacağı birkaç kuruş yerine önümüzdeki 10 yılda 15 yılda, tabii herkes Allah ömür verirse, kazanacakları bir bütünün olarak görür. Ama diğer türlü baktığınızda lisanssız bir şahıs bunu genelde de ek iş olarak, hatta üçüncü iş olarak yapanlar var. Der ki ben işte bu ay ekstradan şu kadarcık para kazandım, ne olacak ki ya der. Tabiri caizse bir cep telefonunu değiştirip ortadan kaybolup herhangi yaptığı bir hataya da hiçbir şekilde sorumluluk sahibi olmadan gidebilir. Şimdi
Nitekim bunların örnekleri de var Dengiz Bey. Yani bazı ayaküstü, evet, ayaküstü yapanlar bu işi.
tonla var Hasan Bey.
Yani duyumlarıma mesela İngiltere'ye gitmiştir, orada yaşamaya başlamıştır. Burada bir sürü hatalar yapmıştır veya Türkiye'ye gitmiştir.
Ya en basiti Türkiye'ye gitse bitti yani.
Türkiye'ye gitmiştir.
Bir cep telefon numarasını değiştirip adam yok olmuştur.
Evet, bitti. Cep telefonu değiştirdiğiniz zaman.
Bitti gitti.
Onun için değerli izleyenlerimiz, her zaman söylediğimiz gibi sizlere en iyi hizmeti sunabilmek için lütfen bir emlak danışmanına, kayıtlı emlak ofislerine mal alacağınız zaman lütfen danışmanızla bir yararın olduğunu her zaman vurguluyoruz. Çünkü neden? Dengiz Bey'in de söylediği gibi bir emlak ofisine gittiğiniz zaman kayıtlı bir emlak ofisine hata yapma riski çok çok azdır. Çünkü lisansı, öyle bir lüksü de yok.
Öyle bir lüksü de yok.
Evet.
Öyle bir lüksü de yok. Bir de şunu düşünün. Artık rakamlar eskisi gibi işte 30 bine apartman dairesi, 35 bin apartman dairesi değil. Bir apartman dairesi bakıyorsunuz günü geliyor 70 bin, 80 bin sterlinlerden bahsediliyor. Bir yarı müstakil villa günü geliyor 120-130 bin sterlinlerden bahsediliyor. Şimdi bir sürü insan bütün hayatı boyunca çalışıp ancak bu paraları biriktirip bir ev alabiliyor.
Biriktirebilir, evet.
Ne kadar önemli bir karar Hasan Bey, düşünebiliyor musunuz? Ve bunu gideceğim ben 3 kuruş kurtaracağım diye bugün tamamını riske edeceğim.
Abi de şimdi insanlarda bu yanlış anlayış da var. Bakın ben her zaman çünkü de evet, bilgi açısından şeyiz.
Bilinç, bilinir, haklısınız.
Şimdi sanki emlak ofisine gittiğimiz zaman emlak ofisi üzerine para koyuyor. Değerli izleyenlerimiz, emlak ofisleri hiçbir zaman satılık bir malın, satılık bir gayrimenkulün üzerine herhangi bir kuruş bile koyma yetkisine sahip değildir.
Evet.
Nedir?
Lisanslı emlak ofisleri.
Lisanslılar, evet, lisanslı olan bir emlak ofisi devletin yasal çerçevesinde belirlemiş olduğu komisyonluk, zaten emlak komisyonculuğu nedir?
1 ile 5 arasında.
1 ile 5 arasında değişkendir ve dolayısıyla bir şirketten alabileceğiniz bir taşınmaz malın fiyatıyla emlak ofisindeki fiyat Aynıdır. Sadece emlak danışmanlığıyla yapmış olduğunuz bir alımda bunun kalitesi, hizmet kalitesi yükselmektedir.
Hizmet alıyorsunuz.
Ve dolayısıyla her türlü gelebilecek risklere karşı kendinizi koruyorsunuz. Kim koruyor sizi? Pek tabii ki kayıtlı bir emlak ofisi danışmanı koruyor sizi. Dolayısıyla emlak ofislerinden bir mal, taşınmaz mal aldığınız zaman kesinlikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nizde bir inşaat şirketinde 100 bin liraysa bir taşınmaz malın değeri yine Remax'ta da 100 bin liradır. Yani bu
Hasan Bey, burada soru aslında çok açıktır. Bu kadar önemli bir karar. Farz edin ki ölüm kalım meselesi, bir hastalık var, Allah kimseye vermesin ve bir ameliyat olunacak. Ameliyat olunacağında en iyi doktora mı gidersiniz? En iyi hizmeti almak için en iyi cerrahı mı bulmak istersiniz? Reputasyonu en yüksek, daha önce bu işleri defaten yapmış ve başarılı olmuş, kimse öldürmemiş birinden mi ameliyat olmak istersiniz? Yoksa en ucuz doktora mı gitmek istersiniz? Belki de doktor olmayan lisanssız birine mi gitmek istersiniz?
yani
Bu kadar açıktır bu iş.
ve bunun da evet,
Hayatı boyunca çalışıp 100 bin sterlin, 120 bin sterlin
bunun da bedelini gerçekten halkımızdan bazı kesimleri ağır ağır bedel ödüyor. Çünkü dediğiniz gibi çok önemli bir karar. Yani evlilikten sonra ben ona katılıyorum sizin deyiminize. Zaten o sitenizi de çok seviyorum.
sizi evlendiriyor.
Sizi evlendiriyoruz.com.
<laughs>
Sizi evlendiriyoruz.com'dan da bir mal alacağınız zaman, gayrimenkul alacağınız zaman sizi evlendiriyoruz.com'dan da bir sürü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde emlakla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Orada bayağı da bilgiler var değerli izleyenlerimiz.
Evet.
Ve dolayısıyla yani bizim hayatımızda gerçekten bir emlak gayrimenkul alacağımız zaman düşünün bir memur belki bir emekli ikramiyesini oraya yatıracak.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Hayatı boyunca çalışmış.
Hayatı boyunca çalışmış bir
Hayatının kararını verecek ve bunu yetisi olmayan, kapasitesi olmayan, ehliyeti, lisansı olmayan birisi üzerinden yapacak. Ondan sonra da problem olduğunda ben emlakçıdan aldım problem. Hayır, sen emlakçıdan almadın. Sen problem yaşama olasılığını bile bile kötü tercih yaptın. Bunun artık farkındalığının varılması lazım. Bu rakamlar ucuz rakamlar değil Hasan Bey.
bir de evet, bir de bunların silinmesi lazım. Çünkü biz diyoruz ki o zaman bize aldı, bana da geldi böyle şikayetler, emlakçıdan aldık. O zaman bize diyoruz ki gösterin hangi emlakçıdan aldınız?
Evet.
Yani bu şahıstan. Diyorum ki bunun bu emlakçı değil ki, sordum.
Sordunuz mu lisansı var mı?
Evet, çok önemli bir şey. Değerli izleyenlerimiz, Dengiz Bey çok önemli bir konuya sordunuz mu lisansı var diye.
Tamam.
Bir kere emlak kayıtlı olan bir emlak ofisinin belirli bir köşesinde, duvarının üzerinde emlak kayıt gururla <laughs> sergilemektedirler.
Gururla sergilediği. <laughs>
İçişleri Bakanlığı'ndan verilen diploma gibi bir belge var.
Aynen öyle.
Dolayısıyla emlak ofisine gittiğiniz zaman hiç çekinmeden sorun. Sizin Emlakçılar, emlakçı kayıt belgeniz var mı diye. Çünkü onların sıra numaraları da var. Dolayısıyla ona göre bir önlem alabilirsiniz.
Bir açıklayıcı bilgi vermek gerekirse devamlı bu lisansı alma ehliyetinden bahsediyoruz, kapasitesinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunu almak için yanılıyorsam beni düzeltin Hasan Bey, 12-13 tane madde var yasada.
Evet.
İşte suç işlememiş olacak, adi suç işlememiş olacak, o an için çek yasağında bulunmamış olacak, belli bir eğitim düzeyinin üzerinde olacak, hapis yatmamış olacak vesaire vesaire vesaire. Yani bunların yaşamamış veya bunların kötü tecrübelerini edinmemiş insanlar bu lisans kapasitesini alıyor. Ve bu tip problem yaşamış, adi suç işlemiş birisinin emlak lisansı alma olanağı yoktur. Dolayısıyla siz de o tip birisinden zaten emlak almak istemediğiniz için burada aslında kazan kazan olmaktadır. Hem düzgün hizmet alınabiliyor hem de emlak şirketi tarafından korunmanız mümkün olabiliyor. Bunun farkındalığının artık toplumumuzda varılmasına gerek diye düşünüyorum.
Tabii biz Genç TV, Halkın Televizyonu Genç TV ekranlarında sürekli bu konuları gelen sağ olsunlar.
Biliyorum, takip ediyorum. Sağ olun.
Gelen sağ olsun emlak ofis.